Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir vlog, yeni bir bölüm. Bakın Konya Havalimanı, Hollanda plaka bir aracımız yolcu getirmiş. Ne yapıyorum arkadaşlar? Buradan ben Konya'dan Amsterdam'a uçuş yapacağım. Diyeceksiniz ki neden bir vlog veyahut da bir bölümün sonu değil de başlangıcı. Öyle, öyle düşündüm. Bu güneşi, bu güzel havayı, bu sıcak havayı bırakıyoruz ve Hollanda'nın yağmurlu, hafif de serin havasına gidiyoruz arkadaşlar. Bize hep beraber iyi uçuşlar. Evet arkadaşlar, Hollanda'ya geldim. Bugün ertesi gün ve bisikletimin üzerindeyim. İşte arkadaşlar böyle bir hayat. üç hafta evvel arabayla çıktım. Yolları kat ede kat ede gittim arkadaşlar. Kaç tane ülkeyi geçtim araçla. Türkiye'ye ulaştım. Karaman'a gittim. İki hafta Karaman'da kaldım. Ve tekrar uçakla döndüm Hollanda'ya ve şu anda bisikletimin, dediğim gibi bisikletimin üzerinde geziyorum böyle arkadaşlar. Tabii önümüz yaz. Birkaç tane planım var. Ne olur, nasıl olur, ne olur bilemem. Tatile gider miyim başka bir ülkeye veyahut da kalır mıyım bu sene yazı Hollanda'da mı geçiririm bilmiyorum. Ama mutluyum Hollanda'ya tekrar döndüğüm için. Türkiye'ye gittiğim için de mutluydum arkadaşlar. Her türlü şekilde, her şekilde mutlu idim. Neden? Çünkü mutluluğu arkadaşlar Türkiye'de veya Hollanda'da veyahut da herhangi bir yerde, bir yerlerde aramadım, aramıyorum. Mutluluğu, huzuru içimde arıyorum, aradım, bulduğumu zannediyorum. Türkiye'de hava sıcaktı arkadaşlar. Son gelirken otuzu üstündeydi, otuz derece vardı. Burası serin. Yani ceket giymek gerekiyor. Bakalım reklamda neler var.
Nescafe Gold beş doksan dokuz. Bakın süt tozu kompleta ihtiyacım vardı. iki kırk dokuza düşmüş. Alayım. Latte karamel. Ona Türkiye'de bundan çok içiyordum arkadaşlar. Orada elli T L. Burada düşmüş bir euroya kırk beş T L, kırk dört T L'ye geliyor. Gazozlar tavuk diyor. Tavuk budu on kilosu yirmi iki doksan dokuz. Şavarma, kaşar peyniri dilimli. Görüyorsunuz fiyatları. Bir de buraya bakalım. Buradaki fiyatlar da böyle. Eyüp Sabri Tuncer. Ben onu kullanıyorum ha. Şu iyiymiş bak. Ha, bu el sabunuymuş. El sabunu da çıkartmışlar bak. Ben kolonya alacağım. Böyle ıslak mendilleri de var. İçinde ne kadar varmış? yüz elli tanesi on euro diyor. Şöyle yüz elli tanesi on euro. Böyle böyle ufaklar var. O da on euro. El sabunları, lavantalı, farklı çeşitler gelmiş. Ama kolonyasını bulamadım. Buldum da limonlusunu bulamadım. Bunlar nasıl acaba bilmiyorum. Ben de bunu alayım. Torku'nun diyor. Bizim Konya'nın Torku. İyidir. Bir de bunu deneyelim. Şöyle peynir alayım. Ondan sonra şurada peynirimiz. İki tane peynir mi alalım? Bir tane alalım. Şöyle büyük alalım bir tane. Aynen. Şöyle bir tane alıp koyalım. Bakın marul aldım. Karışık turşu aldım. Maydanoz, domates. Bu iceberg sıla Hollanda marulu oluyor. Biraz da salatalık aldım. Sucuk, peynir. Şuradan da bir tane şu şafaktan alalım. Şafak kaşır pe-, kaşar peynirimiz. Bundan da alıp koyalım. Ne kadar diyor? yedi yüz gramı dört yirmi dokuz. Şöyle şimdilik alacağımı aldım. İki tane kompleta süt tozu aldım. Kahve tozu yani. Kahve sütü. Muz aldım biraz arkadaşlar. Gazoz aldım.
Çamlıca'nın frambuazı çıkmış, limon. Koladır, şudur budur işte ilk etapta alabileceğim şeyler bunlar benim. Sonra başka market, Hollanda marketine de gidip oradan da gerisini alabiliriz. Evet, toplam şöyle elli yedi otuz beş ödemişim arkadaşlar. Ürünlere bakın, fiyatlarına bakın. Şöyle bir bakalım Hoogvliet. Kısa bir tur çıkacağım arkadaşlar. Fazla işim yok. Sonra kapsamlı gezeriz bakın. Kaşar peynirleri bir seksen dokuz. Salatalar bir seksen dokuz. Ekmek aldım. Çıkacağım. Evet. Çıktım. Alışveriş yaptım. Fazla değil arkadaşlar. Az bir şey aldım. Ekmek aldım. Ufak tefek bir şeyler aldım eve. Biliyorsunuz Türk marketinden de Türk marketine gitmiştik. Şimdi de Hollanda marketinden şöyle bir de içecek aldım. Yeni çıkmış bu. Arla markası. Kültüra diyor. Frambuazlı e, vitamin D diyor. Helps to keep your gut in balance diyor. Gut yani mide mi acaba? Evet, miden diyor dengede tutuyor diyor. Nasıl bir şeyse bakacağım tadına. Hava böyle arkadaşlar. Soğuk değil. Sıcak da değil. Güneş yok. Bakın bulutlu. Ee, ama kısa kollu geziyorum şimdilik. Hafif rüzgar var. Soğuk esmiyor. Ilık esiyor. Tabi Türkiye gibi sıcak değil. Bir hava değişimine uğruyorum şu anda. Ama birkaç gün içinde adapte olurum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bakın neredeyim ben. Şu anda bir asma köprüden geçtim. Elimde çayım. Ayaklarımda bu sene yeni aldığım Türkiye'den L C Waikiki terliklerim. Yeniledim arkadaşlar. bir, iki, bu üçüncü oldu. Bakalım bu terlikler nerelere gidecek. Ördeklere bakın. Yanlarına yaklaştığım için hemen uçtu geldi, yavrularını koruyor. Bakın yavrularına. Evet, burası geçenlerde de bir geldiğimde burayı göstermiştim arkadaşlar size. Burası benim evime aşağı yukarı bir üç kilometre diyebilirim. Şu karşıda bir restoran var. Bugün de düğün var orada. Evlilik merasimi var yani. Böyle bir ortam arkadaşlar. Çay demledim. Geldim. Daha doğrusu çay demlemedim. Çay demledik geldik. Birkaç kişiyiz. Oturuyoruz burada. İşte cipstir, çekirdektir. Karaman'dan erik getirdim. Onu yiyoruz. Arkadaşlara ikram ediyorum. Karşıda da yatma yerleri var bakın arkadaşlar.
Aynı bu şekilde. Oturma yerleri var. Orada mangal falan yapıyorlar. Mangal da yapılabilir. Böyle bir su var arkamızda. Burası ada gibi arkadaşlar. Öyle düşünün. Yani o asmalı köprüden geçtiğiniz zaman çevresi tamamen suyla çevrili. Özel ada. Bakın bunların üzerinden de yürüyerek karşıya geçilebiliyor. Hava güzel. yirmi iki yirmi bir derece civarında. Yarın yirmi üç yirmi dört olacak. Daha güzel olacak. Öyle arkadaşlar. Havalar güzel olduğu zaman böyle akşamüstü. Aslında şu anda akşam yani. yedi buçuk sekiz. sekiz civarı. Bakayım bir. Evet, saat sekiz. Burada biliyorsunuz Hollanda'da yaza doğru gittiğimiz zaman ne oluyor? Yazlar uzuyor arkadaşlar. Yani e, tam Temmuz'un, Ağustos'un, Temmuz'un göbeğinde on birde güneş batıyor. Şöyle akşam on buçukta hava bu şekilde oluyor. Şu anda da sekiz, ona kadar falan böyle olur, durur yani. Bazen arkadaşlar diyorlar, işte Türkiye'ye gittik mi? Daha, daha doğrusu Avrupa'da yaşayan arkadaşlar, gurbetçi arkadaşlarımız, ya işte bir çayımızı demleyip çıkıp bir yerlerde çamlıkta, yeşillik alanlarda gidip içiyoruz, keyif yapıyoruz diye. Bakın, burada da yapabilirsiniz. Hem de müthiş bir manzarada. Değil mi? Her yer yemyeşil. Sakin, sessiz. Bunlar ördeklerin kakaları. Suya doğru yaklaştığınız zaman buradan çıkıp iniyorlar ya. Buraya kaka yapmışlar. Şöyle bir ortamımı göstereyim dedim. Hatta masamı yediklerimde göstereyim, durun. Evet. Neredeyiz? Lidl Market'teyiz arkadaşlar. Şöyle sebze meyve reyonundayız. Bir muza bakacağım. Muz alacağım. Evet, muzlar orada. Adam arka elinde tutuyor. Şöyle biraz yeşil alayım ki olsun evde de. Kilosu bir kırk dokuz diyor. Şöyle atalım. Bir de ekmek aldım. Şöyle devam edelim. Bayağıdır Lidl'a girmiyoruz değil mi? Türkiye'den sonra ben Lidl'a ilk defa giriyorum. Allah Allah, bu nasıl bir salatalıkmış ya? Veldkomkommers diyor. Farklı bir salata türü. Alsam mı, denesem mi?
Şu nereninmiş? Bir bakalım. Bakın yeşil soğan da var. Hmm, İspanya, Almeria diyor. Bir deneyeyim ya. Allah o salatalık bilmiyorum acaba yemek için mi kullanılıyor, böyle kıtır kıtır yemek için mi bilemedim. Ama aldım, deneyeceğim. iki liraymış bir torbası. Elma suyu diyor. Ee, su. Su alacağım arabaya. Bir tane kola alalım. Besti diyor. Freeway diyor. Kola Zero bir litresi iki yirmi beş diyor. Besti Coca-Cola'ymış. Şöyle ben kendi markasını alıyorum. Ne diyor? bir elli dokuz iki litre. Bakın arkadaşlar iki litre kola bir elli dokuz. Hatta değil. Bu zeroymuş. Normalı düşürdük. Bir tane zero alalım. Şöyle koyalım. Salatamız düzenleyelim. Şöyle ekmeğimiz ezilmesin değil mi? Aperol. Bu da İspanya'da çok içiliyor. İtalya'da da içiliyor. Sicilya'da. on bir doksan dokuz diyor. iki kırk dokuza on iki tane su. on iki su iki kırk dokuz. Alalım. Koyalım. Bunlar böyle Bryson diyor yani. E, neydiler? Asitli. Gazoz. Şuradan bir bakalım. Burası da böyle işte haftalık değişiyor. Giysiler, bilmem neler, güneş yağları beş doksan dokuz. Burası da her hafta bir ülkenin yiyecekleri, içeceklerini koyuyorlar. Bu hafta nedir? Asya, Hindi istiyor, India, Hindistan. Şu da hoşuma gidiyor benim. Sriracha chili hot diyor. Acı. Çili sosu ama sriracha. Güzel oluyor. Bak bu da normali. Ne kadar diyor? Sriracha sos iki altmış dokuz. Bir de böyle var. Sweet, tatlı. Bu da mayonezliymiş. Karışımlı. Şu karşıda yoğurt, süt mamulleri, buzdolabı. Peynirim var, aldım. Sol tarafımızda yine böyle yazlık ürünler var. Yaz için. Strandmat, lak bal diyor. Strandmat altı doksan dokuz.
Bu da böyle bisikletinize yumuşak oturumunuz Zadelhus dört doksan dokuz diyor. Parasol. Parasol mesela böyle plaj şemsiyesi beş doksan dokuz. Sağ tarafımızda çikolata. bir otuz dokuz, bir on dokuz, bir yirmi dokuz, doksan dokuz kuruş. Bakın doksan dokuz kuruş. Böyle M and M's'in kendi markası M and M's de var. Bunlar da böyle deniz ürünleri şeklinde yapılmış çikolatalar. dört otuz beş mi? Yok. iki doksan dokuz. Böyle farklı farklı işte bak soğuk içecekler de alabiliriz. Spa. Bizim burada en bilinmiş su Spa içeceği arkadaşlar. Spa suyu. Belçika'dan çıkıyor. Red Bull. Mamulleri. Ben yemiyorum ama arkadaşlar, yiyen arkadaşlara böyle farklı farklı deniz mamulleri işte. Somon, islenmiş, Norveç, karnal, karides, kurutulmuş makrel diyor. Bu da güzel oluyor. İsli makrel balık. Bundan yiyorum. Ben balık adamı değilim ama yiyorum arada on, o tarzdan alıp yiyorum. Bir de mesela böyle lekkerbekkisler güzel oluyor arkadaşlar, böyle yarı pişirilmiş, evde de devam pişiriyorsunuz veyahut da airfry'da çok lezzetli oluyor. Kahveler, müsliler, cornflakes'ler. İşte on sekiz tane bira. Pira, bira, on sekiz bira, on doksan dokuz. Böyle gebraden diyor. Kalkun file yani hindi. Bu da tavuk. Dilimlenmiş böyle tavuk ekmek arası güzel oluyor arkadaşlar. Ben bunlardan alıyorum. Yiyorum genelde. Ve bunlar dediğim gibi daha bakın şu ekmeklere çok güzel oluyor. Bu ekmek veyahut da bu çok yumuşak süt ekmeği deniyor buna. Melk broodje. Bunun içine yaparsınız mayonez, marul, işte böyle bir sandviç yaparsınız. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Deneyin derim. Kabaklar, patlıcanlar. Böyle bakın kabağa bakın. Sarı kabak. Hiç gördünüz mü? Sarı kabak. Koriandır. Fransa'dan gelmiş. Bakın. Nane. Fenno değil. Fransa. Bu da Fransa. Fransa'dan gelmiş nane.
Biberler nereninmiş? Biberler İspanya. Küçük küçük biberler. Değil mi? Bunlar Hollanda'dan. Nederland yazıyor bakın. Ve klası bir yazıyor arkadaşlar. En iyisi. En kalitelisi. Zaten genelde Hollanda'ya ya bir ya iki gelir. Yani bütün üreten ülkelerin en top kalitesi Hollanda'ya gelir. Bak. Keçi peyniri. Pittig diyor, yani sert biraz diyor. Bu da ananaslı roomkaas peynir. Ananaslı. Bu da Viking küflü peynir. Blue. Ben yemiyorum bunları ama bunu seven arkadaşlar var. Bakın İç Anadolu'da Konya yöresinde değil mi? Küflü peynir tuluma basılmış şekilde. Crème rouge diyor. Zacht en romig. Yani e, yumuşak diyor. Zacht demek. Bu da Marker diyor. Zachte Franse Roodkorst. Fransız peyniriymiş bu da. Bin bir çeşit peynir var arkadaşlar. Bin bir çeşit. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Lidl'a geldiğinizde başka marketlerde görmedim. Genelde Lidl satıyor. Roomkaas fromage frais. Yani çok böyle yeşil soğanlı, bisloklu karışım peynir. Bir de bu domates ve baziliküm. Bunu da sürüp yiyebiliyorsunuz ekmeğinizi. Kasaya girelim, çıkalım. Bu kadar bir şey aldım bakın. Bir de ha şey aldım. Ice tea. Buzlu çay ama çilekli. bir lira elli kuruş arkadaşlar. Bir buçuk litresi. Şöyle girelim kasaya. Evet bakın dışarıda böyle. Mutluluk arkadaşlar. Yaz geldi mi mutlu oluyorum ben. Tişörtlere bakın. Erkek tişörtleri. Bay diyelim biz. dört doksan dokuz. Akü. Aküler. Matkap aküleri. Böyle kısa pantol sekiz doksan dokuz. Şöyle bu haftanın kamping yatakları on dokuz doksan dokuz. İşte sandalyedir, masadır. Bakın katlanabilir. Hatta elektrikli cool box diyor, buzdolabı kırk dokuz doksan beş. Ben suyumu aldım. Lidl diyor, altijd goedkoop, her zaman daha ucuz diyor Lidl. Arkadaşlar yirmi iki otuz hepsi. Çantamı ve sularımı aldım. Burası da böyle paket yeri arkadaşlar. Paket göndermek istediğinizde veyahut da paketiniz gelmişse artık bu şekilde otomatik kendiniz gelip alabiliyorsunuz. Bakın büyük yerler de var. Ne yapalım? Asansörden mi inelim? Yoksa merdivenden? Merdivenden inelim.
Arkadaşlar bu şekilde Hollanda, Türkiye'den sonra Hollanda vlogumuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Aracımı alıp şuradan çıkacağım. İlk bir saati doldurmadım. Aşağı yukarı bir yarım saat falan oldu. kırk dakika. Bakın. Öyle arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hollanda'daki ilk vlogumuz, ilk bölümümüz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.